Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, Minecraft Survivor modundayız tekrardan. Şöyle deneme iki diyelim. Ee, bakalım bu sefer olacak mı? Geçen sefer de bağırarak öldüğümüz için hiçbir yere varmamıştı bu şey video. Bakalım bu sefer umarım yani ölmeden Nether'ı geçebilirim en azından. Ee, bir ses geliyor da onu duydum. Dışarıdan bir ses geliyor da onu duydum. Pardon, dikkatim dağıldı. Ee, geçen sefer Nether'a gittik. Çok güzel bir seed vardı. Seed'i birincisinde kayıt bozulmuştu. İkincisinde de işte zaten iyi sağlam bir video ortaya çıkmıştı ama okey, şöyle bir iki şöyle sonra şöyle ilk bu, sonra ikincisi hemen tekrardan hızlı hızlı ilerliyoruz. Ben yavaş yavaş speedruncı olmaya doğru ilerliyorum ama fark ettiyseniz. Adım adım çünkü ilerliyor yani, anladınız mı? <laughs> Ben istemiyorum böyle bir şeyi. Hani planım değil, planımda yoktu. Ama durum beni oraya itiyor yani. Ya şimdi ben buraya gider ölürüm. Video bir dakika diye rezil olurum ya. Hiç gerek yok. Şöyle hemen bir tane balta yapalım. Bir tane de kazma yapıp şöyle turumu bitiriyorum. Bir şey diyeyim mi? Bak bir şey diyeyim mi? Şuradan birkaç tane yemek alayım. Girmezsem adam değil. Ben aşağı ineceğim ya. Oh. Koyun da bulduğumuza göre ben oradaki şeye gireceğim ya. Hiç sağa sola bakmayacağım. Belki ya büyük ihtimal bir şey vardır ama nerede bir tane daha inek vardı. Öyle gördüm sanki ama kaçmış. İşte burada. Ölümün pençesinden kaçamazsın inek. Yes, domuz ailesi. Domuz. Şöyle. Bir de şunu tekledik mi? Oradaki şeyler de önemli. Onları da alacağım.
Şuralarda neler var? Bir şey yok. Şöyle bir sağa sola bakalım. Sonra madenimize gireceğiz. Şimdi bildiğiniz üzere Civilization oynayanınız varsa Civilization'a, uf işte bakın. Civilization altı oynayanınız varsa ilk başta map'te etrafı görmeniz gerekir. Sonra bir yere yerleşirsiniz. Ya da bir yer, bir yere yerleşip hemen etrafı keşfe scout gönderirsiniz. Sebebi ne var ne yok görüyorum. Mesela, mesela buyurun. Ya var ya bak, gerçekten seed kullanmıyorum bak gerçekten. Yani bu yeteneğim bu benim. Anlıyor musunuz? Bana vurur musun? Bana deyin ki Sedat nerede şey var? Nether kapısı. Abi ne kadar koyun çıktı ya. Ulan bazı oyunlar koyun bulamıyorum ha. Bir gece yatacak şeyim olmuyor. Buraya bak. Gel buraya. Evet, çok sinirli bir şeyim. Ya, yemeği yeme sesinden seni yakaladım. Ama burada birisi var. Bak ses kasıyorum artık oyunda. Ses kasıyorum. Çok hızlıyım. Speedrun. Benden kaçabileceğini mi sandın ha? Kritiği de buradan vururum ha. Çok hızlı, çok aktif. Şöyle hemen gidelim Nether kapımızın oraya. Ya abi bu arada o, o videoda C D aldıysanız yani muhteşem bir C D ya. Tam bir speedrun C D. Tam önünde şey çıkıyor. Nether kapısı çıkıyor ve bu Nether kapısının, e, Nether portalının önündeki şey elmasları, e, demirleri yani ha işte ondan, aynen, aynen ondan aynen. Siz bakmayın bana, ben konuşuyorum öyle kendi kendime ama deli ya. Koşamıyorum ama seni alacağım. Uf. Çok özür dilerim. Uf ne? Abi şey alacağım ben ya. Eklenti paketi var ya bir tane. Hmm, işte yatak ama şey yatağı. İşte tek seferlik yatak. Hani yatıyorsun kalkıyorsun moruk devam. Ondan eklenti paketi olarak kullanacağım ya. O çok güzel. Şöyle hop beş level. Ölmeye gidiyorum. Seninle ölmeye geldik. Fenerbahçe. Bilmiyorum ben şey falan bilmem. Bakmayın ben böyle şey konuştuğuma da bilmem yani. Asla alakam yok şeyle, futbolla.
Hop. Burada bir de balık bulayım. Daha da bir şeye gerek yok. Şöyle bir ilerleyelim. Hop hop hop. Aa, yapamıyorum. Böyle. Bak şimdi. Ya ne yaptın ya? Yapma bunu bana ya. Bunu yapma bana ya. Lütfen ya. Benim karşıma böyle çıkamazsınız ama ya. Ben çok aç gözlüyüm arkadaşlar. Hepsini almak istiyorum. Hepsini yemek istiyorum, anlıyor musunuz? Yani zor anlar için, zor dakikalar için her zaman bir şeyim var benim. Böyle hop. Yok yani öl- öldürücüyüm ya ben. Satış şeyim olsa öldürürüm yani. Baba bu ne kadar? yüz lira. Direkt. Ne sattımın ölüyor. Kalem yüz lira. yüz lira abi, al abi. Piyasa. Piyasacı. Satış. Hadi ya, nerede o maden? Aa, madeni kaybettik açık gözlüğüm yüzümden. Şurada bir tane var ama. Gel lan buraya. <laughs> Seni öldürmeden almayacağım onu. Şimdi gideyim. Hızlan. Kaç, kaçıncı da hızlanıyor? Ha, dörtte. Tamam. Can e, açlık dörde indim mi hızımız düşüyor. Yo, üçe indim mi düşüyor, pardon. Yani Nether kapısını niye bıraktın derseniz benim Nether'la şu an bir işim yok. Bir maden yapacağım. Uy. Ölüyorum ha bu arada. Fark ettiyseniz çok başarılı bir şekilde ölmek üzereyim. Ee, abi hayır ya. Bu ne kadar şey ya. Ne kadar inek. Resmen bana gel bizi öldür diyorlar ya. Ya hardcore'da olmasak direkt şeye gireceğim de. Buraya geleyim hayat kurayım işte kendi köyümü yapayım falan gireceğim de. Yok baba, onlar geçti. Onlar geçti, niye biliyor musunuz? Ben bunu bir kere, iki kere, üç kere falan yaptım. Hepsinde öldüm. Ama bak ekseriyetle. Öyle bölüyorum ki yani sanırsınız dayak arsızıyım. Ölüyorum geliyorum. Ölüyorum geliyorum. Orada koyunları niye öldürmedin derseniz unuttum. Yoksa öldürürdüm. Tak. Gidip onları da mı öldürsem acaba? Tak. Bu kadar yemeğin hiçbirini yemeyeceğim ha. Ama yine de olsun. Tak. Gel buraya gel. Tak.
Ev boş. Direkt video. Direkt video baba. Ya genelde bizim ev yoğun oluyor. Ben <laughs> video çekerken bir anda annem gelip hadi yemeğe, hadi şuraya, hadi buraya diyebiliyor. O yüzden zorlanıyorum. Şu an evde değiller. Hemen şak video. Baltayı bitireceğim galiba ya bugün. Hayır. Bak o kadar yemeğim var. Canıma bak. Aç gözlük bak. Aç gözlük. Buradakileri alamadım ben. Hiçbir şey vermedim o az önce. Ya şimdi seni anasız babasız bırakmayayım, git ya. Ben şu aşağı ineyim. Evet arkadaşlar. Burada su var mı? Var. Whee! Şimdi buradaki planımız ne? bir, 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 bir. Kafama creeper düştü, öldüm. Ne gülerim ama. Direkt alt F dört. Direkt. Bak. Direkt alt F dört. Buradan kaçtım. Şöyle tak. Tak tak. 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 Tamam mı? Bu bir. Kır. Kır. Bir dakika. Orada demir mi var? Yes. Yes. Çok hızlıyız. Evet. iki. üç. Okey. Ben şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yes. İşte böyle. Hemen gidip yatağımızı kuralım. Çabuk çabuk çabuk. Bırak beni su adam. Abi creeper düştü, öldüm. Bitti. Hadi. Hadi. Kolaydı. Vallahi hiçbir şey olmuyor şu ana kadar. Bayağı şanslıyız. Şimdi şuraya geldik. Bir tane daha yaptık. Bir de bize bir, iki, şöyle koyduk. Ya. Bak yukarıda şey varmış, demir. Hiç, hiç görmedim ha.
Tak. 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 Haha. Şimdi burada bir tane daha şey koymamız lazım. Tamam. Bunu buraya e, bize bir tane yan tarafta wallpaper değişti. Ödüm koptu ya. <laughs> Ya ben çok korkmak oldum. Ben çok korkak oldum ya. Her böyle pıt olsa korkuyorum ya. Benim canım ne kadar kıymetli oldu ya. İnanılmaz kıymetli bir canım oldu benim ya. Nerede bu? Ver. Şimdi bak bu bir. Tamam mı? Bu iki. Bu üç. Bakayım tak tak tak. Tamam. Bir de aa deri bir tane kaldı. Deriyle başka ne yapıyorduk lan? Yok bir şey yapmıyorduk. Gel. Tak. Bir tane, üç tane de bu. Şöyle tak. Tak. Aldık. Hiç uğraşamam şeyle yani demirle. Ay taşla. Arkadaşlar bu seed'i vermeyeceğim. Dandik bir seed yani. Hayvanları iyiydi ama şey kötü. Şunu ikiye böl. Hayvanları iyiydi ama ee, Nether portalı iyi değildi. O yüzden vermeyeceğim. Bunu koyduk. Şöyle bir de bu pişsin. Hemen yemekleri yan yana. Yünler şöyle. Tahta buraya. Yün buraya. Yemek buraya. Böyle böyle pişsinler. Alta kullanılabilir random itemler. Bu buraya. Bu demir. Şöyle şöyle çöp. Yatak buraya. Bu yukarı. Bu yanına. Bu yanına. Bu buraya. Bu buraya. Çakmak pek bir işimize yaramayacak. Çakmak. Şöyle şöyle. Aynen. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şunun altına. Böyle nasıl? Daha iyi. Daha iyi. Aynen. Ben şuraya bir tane daha attık. Kömür toplamaya devam. Ha bu kadar maden ne işimize yarayacak? Hiçbir işimize yaramayacak. Ben birazdan öleceğim çünkü. Ama sakın unutmayın. Umut fakirin ekmeğidir. Umut edeceğiz. Asla umudumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Şöyle şunu ikiye böleceğiz. Bakalım burada var. Burada var. Burada var. yirmi beş tane burada var. Buradaki bitti mi ona ekleyeceğim. Baltayı da kırmaya çalışacağım şimdi. Aa baltamız kırıldı. Hemen yeni bir tane şey yapalım. Balta. Şöyle.
Tak. Sonra bir de tak. Çektik. Başka zırhımız, yeleğimiz, cartımız, curtumuz var. Şimdi devam. Hazır her şeyimiz var. Devam. Hop, aşağıdan sesler geliyor. Çok korkunç. <laughs> Çok korkunç. Şimdi demir başka nerede var? Şöyle bir gezinelim. Demir, demir, demir şurada var. Keşke böyle ping atma gibi bir şey olsaydı. Ben burayı işaretledim. O tarafa gideceğim diye. Bir tane tuşa atasak mesela, o tuştan oraya gidebilsem mesela. Neyimiz yoktu? Pantolon. Tamam, pantolon yapalım. Tak tak tak. Şimdi buradan aşağı ineriz biz yavaş yavaş. Şöyle. Şunu aldık. Hayır. Şunu koy. Bunu buraya koy. Tamam. Ee, pantolon. Tamam. Birazcık odunumuz da olsaydı çok güzel olurdu ama o kadar da okey yani. Bu yünleri atacağım. Hepsini lava atacağım. Hiçbir işe yaramıyorlar. Ulan iki basamaktan düştün. Dangalak. Oradan da canın gitmeyi versin be. Şimdi bak. Bize bir tane kömür. Bir tane de şu lazım. Tamam, okey. Az önceden şimdiye geldik. Üst tarafı bilmiyoruz ama. Üst taraftan bir şey sesi geldi. Ee, bu taraflar ne? Durumları. Durumlarınız bozuk moruk.
Acilen elmas lazım veya bir tane ee, portal bulmamız lazım. O portal sayılmaz çünkü o bir işe yaramıyordu. Bize sağlam bir portal lazım. Şöyle bakalım. Buralar boş. Abi hiç bir şey çıkmadı karşımıza. Birader bir git. Şöyle. Bu ne? Burası boş. Tamam. Bak tam şuradan ses geliyor da işim yok oralarla. Ya tamam, ben nereye koydum acaba? Nerede unuttum acaba? Şöyle bir çıkayım. Sesim kısıldı, niye biliyor musunuz? Artık dar alana girdim ya. İçim yani şey olmaya başladı. Korktuğum için sesim kısılıyor. Yani konuşmaktan yorulmadım. Korkuyorum şu an. Kusura bakmayın. <laughs> Çok pardon. Ne yapayım ya? Heh. Abi şarkı ne kadar güzel ya. altmış. Yemek başka nerede var? Oo, otuz tane şey var ha burada. Ya sen nereye gittin öyle ya? Ne, ne, nereye gidiyorsun öyle ya? Şimdi bak bir, iki. Şöyle, şöyle. Şöyle. Bu ne? Verimlilik yani. Bir, bir vuruşta kırılacak yani. Şimdi bizim portalı düzeltmenin bir yolu var. Ama yok. Neden yok? Var. Aa, bu ne? Bir dakika. Şöyle. Müzik, ses, müzik. Müzik ve ses, düşman, yaratık. Tamam. Ne bittin den o da? Ya bakayım. Tatlı şey. Ağzına çakayım bir tane. <laughs> Mal düştü. <laughs> Keriz.
Ağzın. Çok kişiler. Gel. Haha salak. Malama. Al sana kapaço. Hadi gel. Buradan gel. Gel hadi. Gel. Evet buraya gel. Oh, nasıl çaktım bir tane. Ağzına sıçtım. Oğlum öleceğim lan. Ha, nah ölürüm. Keriz mıkı. Ha, aman. Öldüm mü lan? Evet arkadaşlar. Amına kodumun oyunu. <laughs> Abi ya. Abi delireceğim. Ölmeyecek. Oha. Abi. <laughs> Aa, hmm, evet. Evet arkadaşlar benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, oyun çok zor. <laughs> Ee, benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izlediniz. <laughs> Ya hayır ya. Of. Evet arkadaşlar. Benimle birlikte izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Yorum da yazın. Seviyorum sizi. Hadi görüşürüz. Bye.